Ha, yok yok, çıkar oradan.
Efendim, bir şey söylemek ister misiniz?
Ee, çocuklar için her zaman mücadele etmeye devam edeceğim. Mücadelem hiçbir zaman bitmeyecek. Teşekkür ederim. Ha, yok yok, çıkar oradan.
Efendim, bir şey söylemek ister misiniz?
Ee, çocuklar için her zaman mücadele etmeye devam edeceğim. Mücadelem hiçbir zaman bitmeyecek. Teşekkür ederim. Ha, yok yok, çıkar oradan.
Efendim, bir şey söylemek ister misiniz?
Ee, çocuklar için her zaman mücadele etmeye devam edeceğim. Mücadelem hiçbir zaman bitmeyecek. Teşekkür ederim.